Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayağıdır video atmıyorum. Şimdi babam İstanbul'a gitti arkadaşlar. Oradan da bir hediye almazsak olmaz. Olmaz. Hemen bir kutu geldi bana. Çok, çok değişik, hafif bir şey. Bilmiyorum nasıl olacak. Hadi açmaya başlayalım. Yalnız makas almayı unutmuşum arkadaşlar. Neyse ilk başta bir tanıtayım arkadaşlar. Üstlerinde yıldızlı desen var ve LOL'e uygun pembe var. Koyu pembe ve açık pembe arkadaşlar.
Anne hemen ayakkabılıkta.
Arkadaşlar bu şekilde şimdi hemen açmaya başlayacağım.
Evet, bu tarafta.
<laughs> Açtım. Biraz uzun sürecek tabii böyle. Evet arkadaşlar, makas geliyor. Şimdi hemen açalım, heyecanımız yüksek. 6 tane bant yapmışlar ya bildiğin arkadaşlar. Bu ne? Açmaya çalışıyorum. Açılmadı.
<laughs> Biraz daha kes bakalım.
Açalım. Heh, nihayet. Ben gördüm arkadaşlar, siz görmedim. Unutmuşum kapağını. Onun için açamadım arkadaşlar. Asla. Arkadaşlar.
İnanmıyorum.
Babam en istediğimi almış arkadaşlar.
En yeni seri LOL.
Ve arkadaşlar burçlara göre inanmıyorum. Arkadaşlar bu arada ben bunun videosunu izlemiştim. Ve benim burcum tam buradaki kızdı. Bakalım bana burcum mu çıkacak, daha farklı bir burç mu çıkacak? Böyle bir üstünü tanıtmak istiyorum. Burada burçların simgeleri var. Burada bazı loller var. Böyle şekilde. Hadi başlayalım. Hepsi birbirinden güzel bence. Nasıl açacağımızı bir öğrenelim. Ne, nasıl açacağız?
Fiyonkunu açman gerekiyor bence.
<laughs> Hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Yeni LOL'den açıp gelelim.
Fiyonk ya.
Arkadaşlar çözdük. Makasla kesiliyormuş. Çözdük şu an. Yalnız burada ben bir mesaj buldum. Yani bilmiyorum. Açalım. Yine bant. Yine bant. Makas.
Yine mi bant?
Arkadaşlar bu ne ya? Ay sanki tepe tak.
Yani şimdi bu LOL bebeğin olayı açmak zaten.
Arkadaşlar burada bir şey fark ettim.
Değil mi?
Bunun özel kutusu bu galiba. Çünkü burada da aynı yıldızlardan gördüm ben. Neyse, açalım. Çok konuştum.
Ben yardım edeyim mi yine oraya?
Geçmeli olabilir.
Evet.
Geçmeli mi acaba? Bakayım derin.
Evet arkadaşlar, yine anneden bir yardım istiyoruz. Arkadaşlar açıldı, bakın bu hale geldim. Şimdi hemen şöyle. <laughs> Mis kokulu lolumuzu karşılıyoruz.
Ha, içinde peki.
Bebek. Direkt içinde arkadaşlar.
Ben de direkt bebek çıkacak.
Anneannem. Arkadaşlar anneannemden mükemmel şeyler.
Bu sefer top yerine şişirme koymuşlar.
Evet, annemle anneannemin lol sohbeti arkadaşlar.
Her seri içinden ne Devam.
İnanmadım.
Çok sürpriz olur. Olay açmak ya.
Arkadaşlar kataloğu inceleyelim sizinle ilk başta. Gitmiyor sürprizler.
Tam kaç sürpriz var içinde derin?
Bakalım. Tam 8 sürprizmiş arkadaşlar.
8 sürpriz mi?
Şapkamızı da çıkaralım. Pucu çıktı. Şapka çıkmıyor. Arkadaşlar ağzı küçük olduğu için açamıyorum. Yapamıyorum. Tamam. Şapkamızı yapalım hadi. Ha.
Şapkası hangisi de? Şapkasından bile anlaşılabiliyor mu sanki hangi burç oldu?
Bilmiyorum arkadaşlar, bakacağız.
Biz seninle izlemiştik ya.
Senin kendi burcun çıkacak.
Aslan burcu mu çıksın istiyorsun Derin?
Bilmiyorum ki.
İpucu ne?
Race Air yazıyor. Evet. Değişik bir şey. Okuyamadım. Neyse. Şundan başlamak istiyorum. Havalı gözlüğümüz. Aa, kataloğa bakmadık arkadaşlar ya.
Bu sefer burca göre katalogda.
Evet. Benim burcum bu. Nasıl arkadaşlar?
Tam gösteremedim bence. Dur. Gözükmedi ekran.
Şu. Yıldız. Bakalım bakalım. Tamam.
Neyse. Bak ben bakayım bir de.
Tamam. Bakmayalım. Tamam, anneme attık direkt. Arkadaşlar çok güzel üstü. Bayıldım. Hepsini bir yerde topluyorum. Su şişesi. Dalga dalga. Dalga dalga. Değilsin. Şapkasını açalım mı o zaman? Dalga dalga. İlk defa değişik. Çok güzel. Hepsini benim var. Arkadaşlar bebeğimi açıyoruz yoksa. Son bir sürprizimiz ayakkabılarımız kalmış. Ne değişik bir ayakkabı görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar küçük ki dur. Öbürünü de alayım göstereyim size arkadaşlar. YouTube bir yalan göstermesin. O kadar küçük ve topuklu giyiyorum. Arkadaşlar bebeği açıyorum.
Dikkat dikkat.
Dım dım. Arkadaşlar ben de bakmayacağım. İlk annem baksın. Anneme veriyoruz arkadaşlar.
Ben buradan anladım ne olduğunu. Ben gördüm.
Anne.
Yok yok sen bak.
<laughs> Arkadaşlar çok heyecanlıyım. O zaman gözümüzü kapatalım mı arkadaşlar?
Evet.
En güzel bebeklerden biri çıktı. Kova bebeği.
Kova çıktı.
Burcu Kova.
Kova çıktı.
Dedenin burcu. <laughs>
Arkadaşlar dedemin burcunu çıkarabildik. Anne şey alabilir miyiz kataloğu? Arkadaşlar şimdi katalogdan bir şeye bakacağım. Nadir mi diye bakacağım.
O önemli.
Nadir değilmiş arkadaşlar.
Hangisi nerede?
Nadir şu arkadaşlar. Başka nadir yok. <laughs> Anneannemin burcuna bakın. Anneanne yay. Elinde yay var.
Kova burcuna ne koymuşlar Derin aksesuar olarak?
Kova bakalım.
Çantası nasıl? Yani gerçeğinden göstersene.
Böyle arkadaşlar. Kova.
Yok yok. Şunların içerisinde.
Onda şapka var.
Ha, şapkası var aksesuarı. Doğru. Dev şapka.
Arkadaşlar hadi giydirip gelelim. Kova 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 burcu kova çık ortaya. Kova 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 çık ortaya. Arkadaşlar canım kova bebeğim. Aşırı moda ve annem diyor ki 1950'lerden kalma diyor.
Ayakkabısını ona benzettim.
Bakar mısın? Topuklara bakın. Arkadaşlar kova bebeğimizle size bay bay diyoruz. Hoşçakalın. Daha çok bebek ve açılım videoları, oyunlar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.